Kanka. Gel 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 gel. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani oyun en yapılması gereken yerde kahpelik yaptı şu an ya. Yani böyle bir yerde atılmaz ki abi. Yine hile mi bu anasını satayım? Oyun içindeyken adamı oyundan atıyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Barışçı'nın hileye denk geldiği videosunu izleyeceğiz. İyi seyirler derim. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. UC videoları da geliyor ama artık böyle bir videolara da başladım dedim. İyi seyirler dileriz.
Lipovka atlıyorum direkt. Takım atlayabilir buraya, temizleriz. Yeis sen de sola atla. Atla, açın açın.
Tamam.
Sola geçin.
Nereye attın ya?
Araba var şurada. Şurada bir tane araba var. Hemen lootlayıp prison'a basacağız. Hadi go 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 go.
İki squad var Pizzalı. Seri.
Tamam. Onların fena da loot'u olur.
Evet.
Bir tane de yanınıza benzin alın ya, olur ne olmaz. Hadi hadi. Ya loot'um çok iyi değil ama fight atarım. Rahat fight atarım yani. Söyleyeyim onu.
Yedek bulamadım ama yapacak bir şey yok. Araba gitti.
Neyse hadi gidelim ya. Var mı araç?
Araba şu köşede.
Okay, let's go.
Ne var? Ne istiyorsun? Silahın ne senin?
AK M16A4. Ona aynen.
SLR var bende. Ben SLR'a 6x attım vallahi.
Tepeye abi direkt.
Abi benzin bastım.
Bekle, direkt sıkma abi.
Zara.
Şöyle bir fotoğraf çekimimiz yok mu?
Ne diye?
TikTok abi. Bir dakika.
Aa.
Aa burada hepsi burada.
Bekle.
Çektim abi.
Bekle.
Nerede?
Bakıyorlar bir de.
Tamam.
Abi köpek balığı, köpek balığı. Gel gel gel.
İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Köpek balığı.
Bir dakika abicim. Bir dakika alacağım size öyle.
Bir dakika alırsanız.
Diğer adam neredeydi? Onu bana söyle, alırım onu. Aa, araya geçti. Ne yapıyor mal?
Hayda. Değil.
Niye dibimize giriyor? Tam diğer arkadaşlar kal ya. Gel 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 gel.
Go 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 go.
Mal mı? Bu niye takım arkadaşını sattı orada? İki olabilirler ama orada, dikkat edin. Tamam mı? Ha,
Bak.
bir dibimizde olabilir, iki dışarıda olabilir. O yüzden dikkat edin.
İçeride yatmış olmaz.
Nerede?
İşaret attım, pin attım. Şurası.
Mallar bunlar. İkiler, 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 ikiler.
Pin attım.
Tamam. Tamam, bunu alamadım. Bunu al. Bekle.
Tamam düştü, o da düştü. Tek kaldı.
Tamam gel. Gel.
Ne kaldı? Büyük ev mi?
Çok iyi.
Tek aynen. Tokyo'ya koşan bir arkadaş.
Abi şurada bot var.
İçinde, içinde, içinde. Gel.
Manyak anasını satayım.
Bitti bitti.
Manyak. Oy ne loot. Çok hatalı oynadılar bu arada ya. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım.
Aynen. Yarısı koşuyordu, yarısı içeriye giriyordu. Vallahi bir şey yaptım ama.
Evet. Gereksiz bir oyun oldu yani. 4 attım isteyene. Arkada bir tane daha bot var.
Botlar geldi.
Bir dakika kardeşim. Birebir paylaşabiliriz. Sezer, Sezer, Sezer. Aa tamam bunlar şey bizimkiye taklit yapıyor dur. Şey değil bunlar.
Sorsana Barış abi.
Ve oğlum görüşüm vardı bu senin ya onu.
Sen oğlum ne şerefsiz adamlarsınız lan siz. Allah sizin belanızı vermesin lan.
Ya Sezer. Valla bir şey.
Sen kimsin? Yeiso! Ne demeye çalışıyorsun ya? Ben bot vurarak Fatih'tekine çıktığımız. Sen böyle yavşak yavşak takılırken,
Öyle değil mi zaten abi?
Barış abi 3 numara.
etrafta TikTok'a, videoya, kızlara yürürken ben geçen sene nasıl Fatih'e çıktım? Ha? Kimsin?
Barış abi arkana baksana abi.
Kimsin lan sen?
Barış abi dürbünü aç bana bak abi.
Ha? Kimsin?
Kimsin be adam?
Yanında adamlara takıla takıla saygısızlaştın iyice.
Ya vallahi bozdu oyunu.
İnsanlar değişiyor demek ki. Batuhan abi.
Abi partnerlikten dolayı banlayabiliyor musun Karl'ı?
Şerefsize bak.
Benim ne suçum var lan?
Abi Karl bozdu beni abi. Ben normalde ponçik biriyim.
Aa, beni sen bozdun abi ya.
Ben duruyorum burada. Götümüzü yırtıyoruz.
Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Siz
Adam geldi. Canı çekince gel hadi oyun oynayalım. Gel hadi maç atalım. Rank kasalım abi.
Karl sana diyor bak ha şerefsiz.
Ben mi?
Ama o sana da yükseltti. Mal mısın Karl?
Abi benim ne suçum var ya?
Kimsin ya sen?
Ben video...
Neyse ya dur kapatıyorum sesinizi.
Beraber patlıyorum ya.
Bir saniye chatte unutacağım. Çok canlar yanacak kanka.
Ha?
Tamam iyiyim, kendimdeyim şu an. Araba var, araba var, araba var. Tam trolü kes. Go! Adamı ben vurayım ama loot'u siz alın lütfen. Canımız yok, canımız yok.
Ya nasıl düştün? <laughs> Oğlum nasıl düşmüyorsun? <laughs> Abi ya. <laughs> Yes be. Yes be.
Abi infazını vereyim mi? Ver de vereyim.
Ya geri zekalı bu çocuk, yemin ediyorum kitimiz yok, kitimiz yok.
Allah abi al. <laughs> O ne be? Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu triple kill mi oluyor? Ne oluyor abi?
Saf herif.
<laughs> 3 attım yalnız. Akrebi 935. Tamam.
Gene TikTok çekiyor. Allah'ım sıkıldım artık.
Güzel güzel.
TikTokçularla oynamaktan sıkıldım ya bu çocuk. Ya sürekli Among Us'ta bile ölüyoruz abi, gel TikTok çekeceğiz diyor ya.
Oy oğlum nasıl ezmedim onu, ezmedim onları.
Güzel. Abicim bu oyunda sniper kullanılı şey yapıyor. Vuruyorlar mı anasını satayım ya? Ya sniper yok mu cidden?
Abi bende yok abi. M4 var sadece.
Tamam M4'e döndüm ben de malum, yapacak bir şey yok.
3x var mı abi?
Arkada var 3x. Araba gidiyor, araba gidiyor. Şurada ya dropta. Geçti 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 geçti. Devam et. Yukarı yukarı yukarı. Göremiyorum ki. Öldüler öldüler. Kelebek misali mi? Demeyecek de.
Yok o küçük olanıydı abi. Küçük olanı.
Küçük kelebek miydi o?
Evet.
Bir dakika, bunlar drop'u çözüp mü geldi hemen buraya?
Aha, bana AVM getirmişler. Vereyim mi? Kargın kasa ister misin?
Ya oğlum var ya fake'se ben var ya Instagram hesabını kapatırım yalnız ha.
8'in var mı?
He?
8'in.
8'im yok.
Al.
Regi.
Çok tamam çok iyi değiller.
Ey amına.
Güzel. Bırak sal şunları.
Ne yapıyoruz?
Şunları o bir tane bu evlere bakan bir tane daha var ya Rozon orada. Şu ileride. Oraya git.
Göremiyorum ki.
Sağ yap göreceksin. Altta bir tane.
<laughs> Basayım oraya. Yo dur araba götürürsem siz kalırsınız.
Böyle bir aşk görülmedi dünyada.
Bastım ya.
Baydım. Baydım baydım.
Geliyorum.
At peki geç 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 ben vuracağım ben vuracağım geç. Tamam gittiler.
Gel gel.
Sür arabaya. Yeis abi.
Süremedi abi, sürdüm abi gel.
Abi bak.
Yastayadan at kafayı ya. Rozok'tan girme, yastayadan gir aynen.
He?
Bot taklidi gerek yok gerek yok. Gitme gitme gitme. Devam et devam et.
Bak.
Duracağız da adamların tokisine gireceğiz. Bak bak beyefendi oyun başından belli bekle. Bir kilim var oyna orada. Alo
Sen çok beklersin.
Bu da 4 katlı tokiler vardı. 3 katlı. Ha sol. Gir buraya. Ortaya koy arabayı. Gir içeriye içeriye park et. İçeriye içeriye. Aynen. Tamam burası iyi işte.
Böyle.
Tamam go. Kapılar açık ama herhalde burayı lootlamışlardır.
Abi mavi.
Evet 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 evet.
Kal kal.
Var mı info?
Şeydeler ya, hastanedeler. İyi ya, hastanenin önünü kapattık sayılır. Herkes bir bina tutsun. Ortadaki binada da bir iki kişi olsun. Herkes bina tutsun.
Kasıyor kasıyor. Of çöktü. Aha geliyor.
Her yerden gelecekler.
Ben atladım abi benden.
Nereden geliyor? Nereden?
Önümde.
Araba araba.
Ya beni nereden vurdunuz amına koyayım? Benim ne... Sezer ne yapıyorsun Sezer?
Oyun attı abi.
Sezer?
Çöktü oyun çöktü.
Has beni çok fena bir yerden baydı. Bir dakika bir dakika alırsın.
Tamam geldim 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 geldim.
Abi arkamda pencere varmış. Kim delmiş orayı ya? Beni de oynattı.
Abi aşırı bir kastı var ya.
Hepinizi mi?
Oyun mu attı hepinizi?
Evet öyle bir kastı var ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Bu hikaye de buraya kadar. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani oyun en yapmaması gereken yerde kahpelik yaptı şu an ya. Yani böyle bir yerde atılmaz ki abi. Yeni hile mi bu?
Evet arkadaşlar, yayına başladık. Gece 5'te başlayacağım demiştim. Şu an Nimo TV'de yayın. Sizlere
Yemek sepetinden indirim.
Bu anasını satayım bu. Oyun içindeki adamı mı oyundan atıyorlar?
Ben buradan bayılsam Barış abi kaldırır ama o yüzden hiç yapmayacağım.
Yo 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 şey yapma. Düşme, geri bağlanıyorum. Şey bağlandı mı? Sezer?
Sezer
Gittim öldüm.
Ha, Sezer'i vurdular mı?
Sezer gel, Sezer buraya.
güzel.
Oha oğlum ne kadar hızlı geldin.
De.
Çok. Yoksa Sezer hile misin ha?
Yaz. Yaz.
Oha oğlum ne yaptın?
Ne, yakınlaşmadılar değil mi? Rahatım yani.
Yo yo rahatsız abi, ben varım yanında ya. Yanında ben varım, rahat ol. Ay bayıldım ama.
İyi. Lan karşıyı mı aldılar? Ha doğru, vermek zorunda kaldık değil mi?
Barış abi var ya Mokoko yani. Var ha, kuru şey var. Abi arka gösterme yalnız, haberin olsun. Hani değil lan bunları. Burası 4.
Buraya.
Marked a location.
Orası 4. Keskin var mı bak abi, buradan arkadan da görüyor.
Çok güzel olmuş.
Lan arka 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 arka. Ya şerefsiz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tek sıkıntımız ne? Şu an
Ortada kalacağız. Tost olacağız.
Abi mantıklı oynarsak alırız ya.
bende var. Abi bu ne? İki taraflı delmeye çalışıyorlar beni ya.
Bayılacağım şimdi.
Ne yaptıklarını anlamıyorum.
Güzel. Abi bayıldım. Barış abi bayıldım.
Bayıldın mı?
Geç tamam ben tutarım abi ben tutarım.
Abi bayıldım.
Tamam, tutuyor musun?
Hızlı gelmem lazım. Canımızı gidiyor ve merdivenleri koru, tamam mı? Merdivenleri görebiliyorlar sizler, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum.
Sakın merdivene düşme. Hı.
Ben buradan bu adamları geçirmem lazım ki oyunu kazanabilelim.
Oğlum adamlar güzel de sıkıyor yalnız ha.
Şaka mısın lan?
Ha şöyle biraz birbirinizi temizleyin.
Abi alan onlara alandayız da.
Ben
Karşı bina.
içerideyim. Bunları sokuyorum ben.
Güzel.
Var mı Barış abi senin oradakileri?
Buraya bana yakın oynarsın. Bak Yeis buraya yakın oyna. Önüme geçiyorlar yavaş yavaş.
Gidiyorum.
Bir tane kön evimde.
Lan bana 3 kas gelmiş. Nereden geldi lan bu 3 kas?
Buradan içeriye gireceğiz. Yandan gireceğiz.
Ben verdim.
Sıkıntı yok.
Sezer sen mi?
Hatta ne yap biliyor musun? Gel. Takip et beni, takip et beni, takip et beni, takip et beni.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Gel gel gel.
Tamam. Oyun gidiyor abi. Oyun niye böyle?
Göremiyoruz buradan. Şu evin yan evin çatısına atlayan biliyor mu onu düşünüyorum.
Rahat atla biz de şimdi. Atlamıyormuş. Götürür mü? Çatayım mı baydın? Adamlar çatıda ona göre oyna.
Baydım.
Ne yapıyoruz?
Siz oradan araya girin, altına girin oğlum siz oranın.
Oynayalım.
Biz de gidemeyiz ki oraya. Oha oğlum ne bunun battınız amına koyayım. Oha ama o an oğlum ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor ya?
Ulan ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Zo. Okey.
Hop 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 hop.
Sezer sağda adam vardı ha.
Bombanız bitecek elbet bir gün.
Bu sol tarafta oynayacak biri. Bomba aç.
Bir dakika bekle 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 seyfe.
Bayılttım baygın.
Nereden?
Bayıltamamışım.
Geliyor mu Sezer sana?
Ben
Yeis Fatih'ten gel.
Rahat ol. Bana oynadılar.
yardıma geldim.
Tamam.
Ya.
Kaç? Bitirdim seni. Geldim ben de.
Yok, yanımda. Bu taraf. Güzel güzel. Barış abi. İçeri girdi galiba.
Tamam.
İyi, iyi. İçerideyim. İçerideyim.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
İçerideyim, içerideyim.
Bir adam daha gelecek, koru bizi.
Sağ taraf var, tamam güzel. 10 kişi mi kaldı bu onun? Oha.
Oğlum çok çok kötü bir maç. Çok fena bir maç hatta ya.
Son kiti basıyorum.
Al. Aa, bastın mı? Tamam. Hareketçi fulle.
0.
Abi şurada son bir kişi kaldı.
Ağrı 0. Ağrı 0. Sezer var mı çağrım abi?
Bekle.
Bekle.
Abi
Öl ona, öl ona, öl ona. Yes, tamam öldü o. Al onu. Kitim var.
Aldım, aldım, aldım. No problem.
Attım bir kit attım. Bir kit attım.
Abi basıyorum. Bomba da geliyor.
Önündeki eve geçeceğim kar.
Efendim?
Oy ağzıma bomba.
Sakinleş, bizim üzerimize gelecekler. Sakinleş. Sakin oyna. Sakin oyna. Sakin oyna. Üzerimize gelmek zorundalar.
Tamam.
Açıldığı an alacağım ben bir tanesi. Açılacak, açılacak. Alıyorum. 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 Aldım. Biri gitti. Tamam bekle.
Bir tane ben aldım. Süper.
Canım çok az. Dibimde. Benimle oynayacak mısın?
Yanındayım.
Abi Sezer vardı.
Nakım ben.
Al şunu, al şunu. Vurdum, tam vurdum. Like the shit up. Yes be. Yes. Yes.
10 numara oyun.
Akar, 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 akar. Var ya.
Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Bak bir şey diyeyim mi? En zevk aldığım oyunlardan biriydi bak.
Çok iyiydi.
Vallahi.
Aynen. Aynen öyle.
Bayağı çekişmeliydi.
Peki artı 2 vermesine ne diyorum?
Artı 32. Bir puan kalmış da çık olmama.
Kaç ver lan bana?
Oy, artı 32.
Sezer sana kaç verdi?
15.
19.
2 verdi lan bana.
Oradan öyle aldık ya. Baya baya YouTube'luk maçtı. YouTube'da izlersiniz zaten bunu. Arkadaşlar eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi unutmayın. Hem eğlenceli hem komik hem de aşırı derecede espri. Çok fenaydı ya bu maç. Güzel düşüncelerinizi yoruma yazarsınız bu maç hakkında da. Yani 10 üzerinde bir puan verirseniz bu maça kaç verirsiniz gerçekten yorumlara yazın. Bak shotgun nasıl veriliyormuş ama gördün değil mi?
Mükemmel.
Arka tarafı orada tek başıma sokturmadım. Siz
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olun ve video böyle devam gelsin diye arkadaşlar, devamı gelsin diye.